Merhaba arkadaşlar. Biz üç maymunuz. Arda Vlogger yani Birkan. Vatan Taha yani eşe şey yani Barış. Ya ölüyorum.
Gel lan buraya.
Ve onların lideri
Oğlum maç mı başladı?
ve onların lideri ben yani Baldibek. Biz üç maymunuz.
Dur lan dur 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 dur. Alice yapacağım seni bir dur. Şurada saklanayım. Sık bakayım.
Beni de alsaydın keşke. Ha.
Gir. Nasıl alıyorsun seni?
Burada. Aferin lan sana Mahmet.
Sen sık, ben Ali'yi de canlandırıyorum, dur.
Tamam okey sağ ol.
Tamam sal. Bana silah vermeniz lazım. Hiç silahım yok.
Benim sadece bir tane var.
Tamam o zaman benim...
Beyler ilk defa Barış, ben ve Birkan video geldi bu arada. Fortnite video.
Sen saklanıyor musun?
Saklanıyorum dibindeyim ya zaten.
Ben bir gidiyorum Ali. Gel Birkan'ın yanına gidelim.
Hayır o Arda.
Arda'nın yanına gidelim.
<laughs>
Üf. Ay canım kırk dört. Of içeride kapışma var.
Benim de canım otuz.
Ben gidiyorum. Benim de arkamda iki kişi var.
Şimdi ne oluyor ya? Sen nasıl bir maymun olduğumuzu anlamıyorum.
Ben aldım. Oğlum harika sekiz canım var. Ali.
Ben gerçekten bıktım. Beni öldürüyorlar bir de. Seni de öldürüyorlar. Biz öldük kınık. Biz öldük kınık.
Bizi canlandır.
Tamam gel. Gel dedim sana.
Her şurada canlandırma yeri var.
Hadi artık canlandır bizi. Hadi seni seni iyi yürekli adam. Oh şükür ya Rabbi.
Ben canlandırıyorum. Hayır.
Ben mi? <laughs> Ya bak. <laughs> O şaka yapıyor arkadaşlar. Ona bakmayın. Ya yeter ama ya.
Beni canlandır.
Ne hayır ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim. Atıyorsun. Hayır. Sınıfta ne dedim? Ben sınıfta hiçbir şey... Ben şa- sadece şaka yaptım bir kere. Ben hayır. Ben sadece şaka yapmıştım. Bunu ciddiye almayacaktım. Şaka yaptım bu arada. Bu bir şakaydı.
Bana Geliyor.
Ben öyle bir şey demedim. Aa, arkadaşlar şu anda atıyor. Şu anda atıyor. Sadece atıyor. Şaka yaptım diyorum ya. Hani şaka. Canım çekti. <laughs> Ya öleceğim.
Geliyor.
Osur.
Aa, geliyorum.
Gel beni beni canlandır. Beni canlandır. Bir kan. Beni canlandır.
Seni canlandırmam. Ben canlandırırım. Aa, geliyorum lan ya. Çok garip geliyorum ben. Sen onları vur Birkan.
Bir kan öldü şu an.
Birkan öldü ben. Ay.
Eğil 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 eğil. Eğil. Eğil.
Dur canlandırayım.
Düzgün konuş.
Birkan. Oh!
Yapmayın ya.
Hayır, ileri git biraz. Biraz e, orada bir canlandır.
Sus. Ya oğlum. Telif var telif, sus. Kes sesini dedim. Konuşma konuşma kes sesini. Sen yine de kes sesini. Senin sesinden şarkı dinlemek istemiyorum.
Ben senin.
Sen satılmışsın. <laughs>
Oğlum havada sıkıyor adam bana. Git lan. Ben yeni öldüm. Ya kanka.
Abi yeni canlandırdık. Nasıl öyle biliyorsun?
Üç kişi bana dalıyorlar.
<laughs> Ne alaka? Ha bu hobisi onun. O bunun onun hobisi. beş dakika sonra ölmezsem ben falan diye böyle challenge yapıyor.
Oğlum beni nasıl canlandırsın?
Ha iyi oldu.
<laughs>
Aynen. Galatasaray maçı mı? Galatasaray kimle oynuyor abi?
Ben Gençler Birliği maçına gitmiştim. üç bir yenmiştik. Göztepe Gençler Birliği. Çok güzel ve Aa evet de ta iki bin yirmi altı Nisan'da. beş Nisan'da gideceğiz aslında. Herkes kendi parasını ödeyecek moruk. <laughs> Yani sen tam Galatasaray maçına gidiyoruz. Canını ver, canını ver, canını ver. Galatasaray maçına gidiyoruz. Canını ver. Oğlum o senin canın mı?
Hadi.
<laughs> Ne güzel işte oğlum saklanmışsın. <laughs> Ne alaka? <laughs> Oğlum o ne alaka?
Bu Ali acil bir doğru.
Oğlum kalkan geçti senin artık. Kes sesini. Bizim zor attığımız. Golümüzü iptal ettiler. Cahil. Ya arkadaşlar pro mega yeteneklerim gördünüz mü? Ya şimdi ya yaptıklarım hareketler. Şu an beni beni videoda izleyeceksin sen daha dur. Sen daha dur sen sen beni sen beni izleyeceksin videoda daha dur. Neler yaptığımı göreceksin. Şovingo. Yok babama. Ben seni örnek mi alayım? Tamam. Okey. Futbol yüzde yetmiş dokuz. Oğlum niye yetmiş dokuz dedin ya? Oradan yaram var benim. Romulo. Ne olur geri dön. Lan yanlışlıkla seni rakip sandım. Sana vuruyorum ben. <laughs> <laughs>
Canlan.
Lan gerçekten rakip geliyor, dur. Baba nasıl takımı taşıyor? Ben de yardım ettim ya sana. Aa, otistik. Seni canlandırayım. Rüyanda görürsün. Ha, kim taşıyormuş şimdi? Popişini kim taşıyormuş? Anan. Sen taşımıyorsun. Sen benden ö- önce öldün. <laughs>
Şöyle yapıyor.
Tövbe tövbe. Lan. Hayır. Teliften demiyorum. Ya Manifest ben, bana göre bir şarkı değil. Ya abi tamam da ya şimdi Manifest sevenler haksızlık olmasın. Yani pek sevmiyorum ben. Sadece öyle diyeyim. Ya özür dileriz ya bize göre şarkı şey değil hani. Ya bize göre şarkı yapmıyorlar. Bizim şarkı anlayışımız bu değil. İşte bize göre şarkı yapmıyorlar. Bizim şarkı anlayışımız değil. Hani yanlış anlamayın. O yüzden diyorum. Değil mi Barış? Ne var? Ne? Sesi kapatıyorum. Yeter ya. <laughs>
Ali araba patlatabilir değil.
Birkan. Sen
Ali gel.
ben matematik en sevmediğim ders.
Ali gel. <laughs>
<laughs> Oğlum benim de en nefret ettiğim ders. Al var mı?
Ali uçuyor. <laughs>
Hayır ben Baldibek'im. Ben Baldibek'im. Ben Baldibek'im. Ben Baldibek'im.
Kim uçuyor?
<laughs> Baldibek.
Ya bak.
Baldi bacağı.
Bak ya.
En sevdiğim YouTuber Baldibek.
Peki bana niye sıkıyorsun?
Ya bana ne?
<laughs>
Bana ne? Çok rahat, çok profesyonel.
Bana ne? Bana sıkıyor ya bir kan. Uçuyor.
Tamam, aferin sana. Tamam, aferin. Aferin. Tebrik ederim. Kınık.
Ha, ne yapıyorsun sen? Ne?
<laughs> Ben nefret ediyorum. For... Ha, az önce hava attın. Ne oldu? Tamam geliyorum hadi geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ay, öldün mü? Emine? Emine mi biliyoruz lan, o kadar da yok. O kadar da cahil değiliz. Ha, beynim yok. O evet.
İçmiyorum.
<laughs> Ne oluyor? Neyse video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki videolarda kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.